Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih Tosun. Bugün Rami Otopazarı'na geldik. Seçime bir hafta kaldı arkadaşlar. Bakalım fiyatlar ne olacak? Hadi şöyle pazarı bir göster bakalım. Pazar gerçekten çok kalabalık. Hemen şurada güzel bir B M W var. Hadi ondan hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, B M W dört on sekiz serisi bu. Şöyle jantlarına bakabilirsiniz. Muhteşem bir görüntüsü var gerçekten arabanın ve bunun pazar özel bir kampanyası varmış arkadaşlar. Şöyle sunrooflu da şöyle gösteriyorum hemen şimdi size. Hemen ondan sonra fiyatına ve özelliklerine geçeceğim. Evet arkadaşlar, iki bin on altı model, iki bin on yedi çıkışlı B M W dört on sekiz, yüz beş bin kilometrede, e, servis bakımlı bir beş prestij paket yüz otuz altı beygir aracımız, full donanım, otomatik vites, kazasız, değişensiz, orijinal, bir milyon iki yüz doksan bin T L yerine arkadaşlar bayrama özel indirim yapılmış bir milyon iki yüz elli bin T L. Hemen.
Ama bizden geldiklerini söylerlerse ekstra yine yaparlar.
Evet, bizden gelse biraz daha indirim yaparlar arkadaşlar.
Skoda Yeti.
Hemen yanında Skoda Yeti'miz var. Şöyle göstereyim size çelik jantlarını. Şöyle bakabilirsiniz. Arkadaşlar gerçekten arabalar bayram öncesi çok temiz ve seçim var biliyorsunuz. O yüzden biz sizin için gelip, gelip çekmeye karar verdik. Evet, Yeti'de arkadaşlar şöyle sunroof çok bulamazsınız. Şöyle sunroof'u da var. Hemen özelliklerine geçelim. iki bin on dört model, iki bin on beş çıkışlı Skoda Yeti yüz doksan bin orijinal kilometrede, servis bakımlı bir altı dizel yüz beş beygir aracımız. Araç en full paket, cam tavanlıymış, yedi ileriymiş arkadaşlar. Otomatik vites ve yedi yüz seksen beş bin T L fiyatı var. Hemen şöyle Erdiş içeri doğru giriyorum artık.
Evet.
Hemen Focus'umuz var, şöyle bakabilirsiniz.
Evet, Ford alalım.
Evet Erdiş, Ford Focus'lar biliyorsun muhteşem arabalar gerçekten.
Bir de arabalar da temiz yani.
Evet evet, şöyle göstereyim. Arkadaşlar <laughs> uzay, uzay şey katılıyorlar Erdiş buna. Ha, Mondeo'ymuş bu. iki bin on beş model, iki bin on altı çıkışlı Mondeo yüz seksen yedi bin kilometrede, takas olur, servis bakımında bir beş EcoBoost paket yüz altmış beygir tam otomatik, hatasız, boyasız ve sekiz yüz elli bin T L fiyatı var arkadaşlar.
Me- Megane.
Yanda Megane'ımız var. Şöyle göstereyim, çelik jantlı. Arkadaşlar gerçekten tertemiz arabalar aldım sizler için. Şöyle görebilirsiniz. Sis farı da açılmış. iki bin on sekiz model Megane yüz otuz bin orijinal kilometrede, servis bakımlı bir beş dizel taç paket, değişensiz, kazasız, otomatik vites, masrafsız sekiz yüz kırk bin T L fiyatı varmış. Hemen yan tarafımızda Auris var arkadaşlar. Şöyle cam tavan. Şöyle gösterebilirim size. Şöyle bakın arkadaşlar jantlarına. Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. iki bin on altı model, iki bin on yedi çıkışlı Auris yüz altmış üç bin orijinal kilometre, servis bakımlı, bir altı aktif Skypack paket, en full paketiymiş. Ee, ve arkadaşlar Prince L P G'li en, e, iyi markalardan birisi biliyorsunuz. Otomatik vites, evet, sekiz yüz on bin T L bunun fiyatı var. Hemen yan tarafımızda arkadaşlar Corolla var bu sefer. Auris'in kardeşi, kardeşim kolay gelsin. <laughs> Hemen şöyle göstereyim size.
Şöyle arkadaşlar çelik jantlı. Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. iki bin yirmi bir model Corolla yüz bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir sekiz hibrit renk paket full donanım yüz yirmi iki beygir aracımız. Otomatik vites ve dokuz yüz elli bin T L fiyatı var arkadaşlar.
Polo var.
Hemen yanda Polo'muz var. Şöyle. Yeni kasaydı bu Polo. Biraz Golf'ü andırıyor aslında. Bak öndeki şeyleri görüyor musun?
Kaslı bir yapısı var.
Evet, kaslı yapmışlar ve şöyle bak. Jantları Erdiş hali orijinal jant kapak gibi de duruyor. Çok enteresan jantları da var. Hemen şimdi özelliklerine geçelim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç çıkışlı Volkswagen Polo yirmi dokuz bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir sıfır T S I Life ve doksan beş beygir aracımız. İlk sahibinden full donanım yedi ileri otomatik vites ve bir milyon elli bin T L fiyatı var arkadaşlar. Yanında Corsa'mız var. Şöyle hemen göstereyim, çelik jantlı. Evet arkadaşlar, bu Corsa'lar da yeni kasa, çok güzel. Şöyle gösterebilirim. Şöyle jantları da size göstereyim. Evet arkadaşlar, özelliklerine geçiyorum. iki bin yirmi model Opel Corsa yüz on bin orijinal kilometrede servis bakımlı takas olur yazılmış. bir iki özel seri edition paket, ilk sahibinden orijinal değişensiz, hasar kayıtsız ve altı yüz altmış bin T L. Erdiş çok uygun.
Evet, fiyat, fiyat uygun, kilometre temiz.
Enteresan. <laughs> Aynen. Bir gariplik var arkadaşlar. Bunu arayıp öğrenebilirsiniz. Tekrardan göstereyim.
Bir de hasar kaydı da yok.
Aynen, tertemiz araba. <laughs>
bir iki motor olduğu için mi acaba fiyatlar uygun?
Olabilir. Evet. Yanda i yirmi var arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet, şöyle bakın arkadaşlar. Kapak jantlar. Hemen özelliklerine geçelim. iki bin yirmi iki model Hyundai i yirmi elli beş bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir dört M P yüz beygir aracımız. Kazasız, değişensiz, otomatik vites yedi yüz doksan beş bin T L fiyatı var arkadaşlar. Yanda Megane'ımız var. Şöyle jantlarını gösterebilirim size. Şöyle bakın arkadaşlar. Çelik jantlı. iki bin on sekiz model Megane yüz otuz beş bin orijinal kilometrede servis bakımlı, yetkili servis bakımlı bir beş dizel yüz on beygir taç paket kazasız otomatik vites ve fiyatı sekiz yüz otuz dokuz bin T L arkadaşlarım. Yanda Polo'muz var, yine güzel bir piyasa arabası. Şöyle göstereyim. Çelik jantlı arkadaşlar, şöyle bakabilirsiniz. Hemen şimdi fiyatına ve özelliklerine geçiyorum. iki bin on yedi model Volkswagen Polo doksan sekiz bin kilometrede takas olur servis bakımlı bir dört dizel doksan beygir kazasız değişensiz yedi ileri otomatik vites ve yedi yüz yetmiş bin T L arkadaşlar fiyatı. Ve yanında bir Corsa'mız daha var, evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar, çelik jantlı.
Evet. Şöyle sis farları da küçücük, şöyle bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine yeni kasa bir Polo bu. Yani Corsa. Şöyle cam tavan bakabilirsiniz. Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. iki bin yirmi iki model Opel Corsa on iki bin kilometrede sadece garantili takas olur bir iki Turbo Edition. Ee, Edition paketmiş araç, en full donanım, otomatik vites, kazasız, dokuz yüz elli bin T L'de bunun fiyatı var arkadaşlarım. Yanda hemen sembolümüz var. Bir P S arabamız yine. Şöyle gösterebilirim. Jantlarına şöyle bakın, kapak arkadaşlar. Hemen öbür tarafında gösterip özellikle fiyatına geçiyor olacağım. Şöyle bakabilirsiniz. iki bin yirmi model Sembol, e, doksan dokuz bin orijinal kilometrede servis bakımlı sıfır dokuz T S I. Evet bak, bir motoru var, neredeyse doksan beygir araba arkadaşlar.
Turbo değil mi bunlar?
Evet, turbo doksan beygir olması iyi.
Hiç önemli değil. Turbo olması yetiyor ona.
Arkadaşlar kullanan yorumlar yazsın lütfen. Hatasız boyasız ilk sahibinden ve beş yüz seksen bin T L bunun fiyatı var arkadaşlarım. Yanında bir P S arabamız, iki tane Egea var arkadaşlar. Hemen onu alacağım. Egea hayranlarına duyulur. Kapaklı şöyle jantlar. Evet bak, iki tane Egea. Jantlarda kapak.
Jantlar plastik mi bu?
Evet, kapak. Hemen şu özelliklere geçiyorum. iki bin yirmi model Egea yüz yirmi bin orijinal kilometrede servis bakımlı takas olur bir üç dizel doksan beş beygir aracımız. Değişensiz, kazasız, masrafsız, iki parça sadece lokal boyası varmış. altı yüz on bin T L arkadaşlar. Hemen yanındaki Egea'yı alalım. Bu da iki bin yirmi model, o da iki bin yirmi model. Şöyle göstereyim hemen size. Hemen şöyle bakabilirsiniz.
Aynısı plastik.
Aynen.
Var.
Her şey aynı arkadaşlar. iki bin yirmi model Egea yüz yirmi bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir üç dizel doksan beş beygir kazasız boyasız yakıt cimrisi orijinal altı yüz otuz bin T L arkadaşlarım bunun da. Evet, neredeyse fiyatları da aynı gibi. Hemen yan tarafımızda Golf var arkadaşlar şöyle. Golf hastalarını duyulur arkadaşlar şöyle. Sis farları da açık. Şöyle bakabilirsiniz. Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. iki bin on sekiz model Volkswagen Golf kırk sekiz bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir sıfır T S I Comfort Line paket otomatik vites kazasız full donanım dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. Yanda Renault Kadjar var arkadaşlar. S U V paket diye geçiyor, evet. Çok güzel bir araba, şöyle bakabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. on altı neresi Erdiç?
Bursa.
Bursa, evet. Bursa plakalı arkadaşlar. Şöyle yüksek bayağı da yandaki Golf'le kıyaslayabilirsiniz ve cam tavan komple. Evet, iki bin on yedi model Kadjar yüz kırk bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir beş dizel yüz on beygir araç en full ikon paket otomatik boyasız bir milyon iki yüz bir milyon kırk bin T L arkadaşlar fiyatı var bunun da. Hemen yan tarafımızda şöyle göstereyim tekrardan. Gerçekten çok güzel. Evet, aslında fiyat yazmıyor. Hemen şu otomobil ruhsatlıyı alayım arkadaşlar siz için. Sonra hemen arkaya döneceğim. Orada da temiz arabalar var. Arkadaşlar Corver var bir tane önümde. Şöyle bakabilirsiniz.
Şöyle göstereyim tekrardan jantlarını size. Ve sis farı açık arkadaşlar. Otomobil ruhsatlı olduğu için çekiyorum bunu da. iki bin on sekiz model Correr yüz elli bin orijinal kilometrede, servis bakımlı bir beş dizel yüz beygir araç Titanium Plus paketmiş. Erdiş dolu paket. Otomobil ruhsatlı ve şöyle iki yılda bir muayenesi var. yedi yüz on beş bin T L. Nereye gelelim?
Şimdi burada aslında Volkswagen Amarok da var. Renault da var. Renault'un çok eski kasalarından Modus iki bin dokuz model.
Aa, Modus'tan başlayayım, böyle gideyim Erdiş.
Hangisini alalım? Tamam, Modus'u alalım.
Evet, Modus aldık arkadaşlar sizler için. Şöyle bakın. Jantlar kapak. Bu arabaya çok karşılaşmıyoruz bu arada.
Evet.
Sikirik gibi biraz değil mi?
Evet, bir e, çok piyasada olmadığı için çekelim bunu da.
Aynen.
Piyasada zaten üç yüz kırk dokuz bin.
iki yüz, iki bin dokuz model Renault Modus bir beş T S I dizel Grand Extra genişmiş aracımız. altı airbag varmış. A B S, S R S, E B S, klima, yol bilgisayarı, ISOFIX, çelik jant, sis farı ve üç yüz kırk dokuz bin T L.
Bana hep Clio'yu andırıyor bu.
Değil mi? Bir daha arkadaşlar şöyle göstereyim.
Ve Volkswagen Amarok var.
Evet, Amorko Erdiç.
A, tam bir arazi aracı.
Şöyle göstereyim. Yan basamaklıdır muhtemelen. Evet, bakın arkadaşlar Amarok var. Ee, iki bin on beş bir de bu.
Çok büyük ve kaslı bir araba.
Şöyle göstereyim. Evet, kaslı ve büyük. Hayır, buna özellik çok zaten ekstra.
Ya bunu alan araziye çıkabilir.
Aynen.
Arkasına geçen hafta çektiğimiz karavanları takıp gezebilirsiniz.
Rahat rahat. Hemen özelliklere geçelim o zaman. iki bin on beş model Amarok iki yüz yetmiş beş bin orijinal kilometrede iki sıfır T S I Hotline paket yüz seksen beygir araca, aracımız. Otomatik vites, boyasız, değişensiz, dokuz yüz bin T L fiyatı var arkadaşlarım. Yanında Duster'ımız var. Duster'ımız var. Fiyat okunmuyor mu Erdiç? Okunuyor lan. sekiz yüz yetmiş bin.
Tamam, özellikleri okuyabiliyorsan çek.
<laughs>
Ben okuyamadım şu an.
Evet.
Aslında çok güzel bir araba ama.
bir sıfır T S I Erdiç o araba.
Evet.
bir sıfır T S I arkadaşlar. Dacia sekiz yüz yetmiş bin T L ama nerede?
Evet, manuel.
Benek Otomotiv'de, haberiniz olsun. Onun için ilanlara bakabilirsiniz. doksan beygir. Şöyle gösterebilirim.
Şu an güneş yansıması da var.
Ha ha. Hemen Egea'yı alayım o zaman ben rahat bir şekilde.
Evet, direkt Ege'ye geçelim çünkü o görünmüyor şu an tam olarak.
Aynen şöyle kapaklarını da gösterelim.
Ya
Evet arkadaşlar, Egea yine bir piyasa arabası. Hemen şimdi özelliklerine geçelim. iki bin yirmi model Egea, e, fiyat yüz sekiz bin orijinal kilometrede vade olur. bir altı Multijet Easy paket, servis bakımlı, otomatik, hatasız, değişensiz ve fiyatı yedi yüz seksen beş bin T L. Yanda bir Duster'ımız daha var.
Duster var.
Yani aynısı aslında, biliyor musun?
Duster.
O biraz daha yenisiydi önceki.
Bunlar yeni kasa. Şu an bu eski kasaları.
Evet. Orta kasa. Evet. Şöyle çelik janta bakabilirsiniz.
iki bin yirmi.
Orijinal çelik jant arkadaşlar.
dört çarpı dört olması lazım.
Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. Şöyle bakın. iki bin yirmi model Duster iki bin yirmi bir çıkışlı yüz otuz beş bin orijinal kilometrede bir beş dizel yüz on beş beygir dört çarpı dörtmüş güzel. Kazasız orijinal yakıt cimrisi üç boya ve fiyatı sekiz yüz elli bin T L arkadaşlarım. Hemen yan tarafımızda Tucson.
Hyundai Tucson.
Oo güzel, severim bunları. Evet arkadaşlar, Tucson var bir tane, yan basamaklı ve cam tavan aracımız.
S U V, kaslı bir araba.
Evet.
Şöyle bakabilirsiniz. Hemen şimdi özelliklere geçelim.
Cam tavan.
Şöyle cam tavanı da bakın arkadaşlar tekrardan. iki bin on dokuz model, iki bin yirmi çıkışlı Tucson yüz yirmi beş bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir altı dizel yüz otuz altı beygir Style Plus cam tavan otomatik vites full donanım bir milyon iki yüz on bin T L fiyatı var. Yanında Guest var. Evet, bir Guest'imiz diye.
Bir mazi yapalım.
Aynen. Eskilerin gerçekten piyasa arabası yani.
Eskilerin minimal en güzel arabalarından.
U-, uç, aynen. Bir ara ne piyasa yapmıştı gerçekten. Hemen şimdi özelliklerine bakalım. Fiyatı ne olmuş? iki bin dokuz Guest iki yüz on bin orijinal kilometre bakımları yapıldı. bir beş V G T Team, Erdiş V G T Team diye geçiyor.
V G T.
Aynen. A B S klima, yol bilgisayarı, merkezi kilit, dört silindir yakıt cimrisi ve fiyatı üç yüz yetmiş bin T L. Hemen yan tarafımızda sembolümüz var Erdiç.
Eski kasa.
Yine bir, yine bir çok satan arabalardan şöyle jantlara bakabilirsiniz. Kapak. Hemen şimdi şuradan. Yanında da bir Linea var arkadaş. Onu da alacağım biraz sonra. Hemen sembolümüzü alalım. iki bin dokuz model sembol yüz doksan bin orijinal kilometrede servis bakımlı, servis bakımı yapıldı. bir beş dizel yakıt cimrisi masrafsız aile aracı çok temiz muayenesi var. üç yüz elli bin T L arkadaşlar bunun fiyatı.
Bir de Linea var, Linea.
Hemen. Evet, hemen Linea'yı alalım.
Bak. Linea çıkmıyor önümüze hiç.
Evet, Linea bu ara satışları çok az gerçekten. Demek ki satmıyorlar sahipler olan, değil mi Erdiç?
Yani elinde olanlar satmıyor.
Bak bir Mondeo daha var yanda. Hemen şu özelliklere geçelim. iki bin on beş model, iki bin on altı çıkışlı Linea yüz otuz yedi bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir üç dizel doksan beş beygir kazasız değişensiz masrafsız orijinal beş yüz beş bin T L. Ve anda yanda arkadaşlar Mondeo var.
Mondeo.
Şöyle göstereyim. Şöyle çelik jantlarına bakabilirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlarım. Ford'un abisi aslında arkadaşlar. Focus'un abisi. iki bin on iki model Mondeo yüz kırk bin orijinal servis bakımlı bir altı dizel yüz on beş beygir araç en full titanyum paketmiş, değişensiz kazasız orijinal altı yüz elli bin fiyatı arkadaşlar, enteresan. altı yüz elli bin T L. Şaşırdım şu an.
Evet.
Hemen yan tarafımızda Astra var arkadaşlar.
Opel Astra var. Abi de zaten şu an temizliğini ve bakımını yapıyor ekstradan.
Evet arkadaşlar, siz yorulmayın diye abiler temizliğini yapıyor. Hemen şimdi özelliklere geçelim. iki bin on altı iki bin on yedi çıkışlı Opel Astra yüz on beş bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir altı dizel yüz otuz altı beygir kazasız değişensiz otomatik vites yedi yüz elli bin T L'de bunun fiyatı var arkadaşlar.
Kia'mız var.
Hemen güzel bir Egea'mız var arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz jantlarına.
Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şimdi özelliklerine geçiyorum. iki bin yirmi iki model Egea otuz dört bin orijinal kilometrede garantili bir üç dizel doksan beş beygir Easy Plus kazasız değişensiz orijinal sıfır ayarında yüzde yirmi K D V'li ve sekiz yüz on beş bin T L bunun fiyatı var.
Evet, Volkswagen Polo.
Hemen bir Polo'muz var arkadaşlar.
Görüntüsü çok güzel bunun.
Şöyle gösterebilirim size. Hadi jantları da çok güzel.
Evet, çelik jant.
Evet, yeni kasa arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz ön taraftan.
Zaten kaputun kaslarından anlarsınız.
Evet, şöyle bakın arkadaşlar. Golf'e yanaştırmışlar. Hemen özelliklere geçelim. iki bin yirmi iki model iki bin yirmi üç çıkışlı Volkswagen Polo otuz beş bin orijinal kilometrede yetkili servis bakımlı bir sıfır T S I Life paket doksan beygir araç full donanım otomatik vites yedi ileri ve bir milyon kırk bin T L bunun fiyatı var arkadaşlar. Hemen yan tarafımızda Accent Blue.
Emektar, Emektar Hyundai Accent Blue.
<laughs> Yine çok satan Accent Blue arkadaşlar. Şöyle göstereyim size.
Tam öğretmen arabası bunlar, biliyor musun?
Evet evet, değil mi? Matematik, fizik öğretmenleriyle arkadaşlar. Şöyle bakın. Hemen özelliklere geçelim. iki bin on yedi model Accent Blue yüz elli beş bin orijinal kilometrede bakımları yeni yapıldı. bir altı dizel yüz otuz altı beygir Mat Plus pa-, paket, full paketmiş arkadaşlar. Değişensiz, kazasız ve fiyatı altı yüz otuz bin T L arkadaşlar. Hemen yan tarafımızda evet şöyle Egea'ya göstereyim arkadaşlar.
Yeni kasa Egea'lar.
Sedan.
Zaten bak fiyat yazısından bile belli oluyor.
Evet evet bakın arkadaşlar şöyle etiketine. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Hemen şöyle geçiyorum şimdi özelliklerine. iki bin yirmi üç model Egea on yedi bin orijinal kilometrede servis bakımlı garantiliymiş. bir üç dizel doksan beş beygir Easy Plus yüzüncü yıl özel hatasız değişensiz orijinal sekiz yüz yetmiş bin T L arkadaşlarım bunun fiyatı var. Hemen şimdi şuradan yine bir Corolla'mız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim size çelik çatlı. Hemen şuraya göstereyim arkadaşlar çelik çatlı Toyota Corolla. Hemen özelliklere geçelim. iki bin yirmi model iki bin yirmi bir çıkışlı Corolla yüz on bin orijinal kilometrede yetkili servis bakımlı bir sekiz hibrit Dream paket masrafsız full donanım otomatik vites ilk sahibinden dokuz yüz yirmi dokuz bin T L arkadaşlar. Bunun da fiyatı var ve yanında Insignia var arkadaşlar. Canavar bir araba. Evet. En çok sevdiğim arabalardan biri arkadaşlar. Göstermesi iyi. Şöyle bakın, gösterişine bakın. Insignia gerçekten çok güzel ya. yirmi üç herhalde tekerleri.
Ciddi söylüyorum, bu kasaya hastayım. Bak çok güzel bir kasası var.
Evet, çok güzel. Bakın arkadaşlar şöyle. Şöyle gösterebilirim.
Görüntü desen görüntü, konfor desen konfor, her şey var.
<coughs> Ya gerçekten yani canavar gibi. Hem özelliklere geçiyorum arkadaşlar. iki bin on yedi model Insignia seksen dört bin orijinal kilometrede servis bakımlı bir beş Sport Enjoy yüz altmış beş bin kilo-, şey yüz altmış beş beygir Erdiç.
Enjoy paket. Kazasız, değişensiz, otomatik, full donanım ve fiyatı bir milyon yirmi bin T L arkadaşlar. Evet, şurada arkada iki tane bir Clio gördüm belki, onları alayım.
Evet, gelelim. Clio'muz var evet burada.
Evet, şöyle Clio alalım arkadaşlar ve sonra videoyu kapatacağız.
Bu da bu da Benek Otomotiv'e ait abi.
Evet, Benek Otomotiv'miş arkadaşlar. Jantlar kapak. Şimdi hemen özelliklerine geçeceğim sizler için. iki bin yirmi model Renault Clio yirmi beş binde takas olur, kaza değişen yok, hasar kaydı yok. bir sıfır T S I otomatik, yetkili servis bakımlı ve sekiz yüz beş bin T L bunun fiyatı var arkadaşlar. Yanda yine bir Clio'muz var, hatchback. Evet, jantta yine kapak arkadaşlar, şöyle göstereyim. Ha, şu arkadaki Clio da hoşuma gitti bu arada.
Al, onu da alırız.
Onu da alalım. Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Abi burada Hyundai da var.
Tamam. iki bin yirmi model Renault Clio yüz on dört bin orijinal kilometrede vade olur. bir sıfır T S I benzin, e, C G I benzin, değişen hasarsız, ilk sahibinden servis bakımlı altı yüz kırk beş bin T L bunun fiyatı var arkadaşlarım. İyon mu? Evet. Çok tatlı bir İyon var arkadaşlar. Onu da alalım hemen. Hemen özelliklerine geçelim. Otomatik i on iki bin sekiz beş yüz otuz bin fiyatı var. doksan yedi binde değişen iki parça lokal tam otomatik elektrikli cam L P G'li tam otomatikmiş arkadaşlar aracımız.
Albea var burada ama.
Albe'yi de alalım mı?
Alalım abi.
Hemen yan tarafımızda Albea var arkadaşlar. Onunla o zaman videoyu kapatalım. Albea alalım şöyle. Fiat Albea bir üç Multijet iki bin yedi model yüz elli bin kilometrede klima airbag, cam otomatik, merkezi kilit, çelik jant ve şurada fiyatı yazıyor hemen şu şey numarası yazıyor.
Hiç Albea yok yok orada değil. O numarası yazıyor, telefon numarası.
Evet, şu an numarasına bakabilirsiniz. Ve fiyatı dört yüz on bin T L arkadaşlarım. Ee, bugün arkadaşlar gerçekten pazarın yoğunluğundan çok zorlandık. Siz de gördünüz. Şöyle pazara bakabilirsiniz arkadaşlar. Son zamanları en yoğun pazarı değil mi? Evet arkadaşlar, biz videoyu burada kapatıyoruz. Ee, abone olmayı, bize destek olmayı ve yorumlarda bize giydirmeyi unutmayın. <laughs> Kolay gelsin, hoşça kalın.
Hadi bay bay.